En güzel dualardan biri de Allah Teala'ya hamd etmektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde, Allah'a yapılan hamdin en faziletlilerinden birini şöyle haber verir. Ya Rabbi! Zatının, yüzünün, celaline, kudret ve hakimiyetinin azametine layık şekilde sana hamdolsun, dedi. Bu hamd, kulun amelini yazmakla vazifeli iki meleği aciz bıraktı. Onlar bu hamdin sevabını nasıl yazacaklarını bilemediler. Semaya çıktılar ve, "Ey Rabbimiz! Senin kulun öyle bir söz söyledi ki, sevabını nasıl yazacağımızı bilemiyoruz," dediler. Allah Teala Hazretleri, kulunun ne söylediğini en iyi şekilde bildiği halde, "Benim kulum ne söyledi?" diye sordu. Melekler şöyle cevap verdi: "Ey Rabbimiz! O kul şu şekilde hamd etti, Ya Rabbi! Yüzünün, zatının, celaline, kudret ve hakimiyetinin azametine layık şekilde sana hamdolsun." Bunun üzerine Allah Teala o iki meleğe, "Kulum bana kavuşup da ben onu söylediği söze, hamde, karşılık mükafatlandırıncaya kadar, siz o sözü kulumun söylediği gibi yazınız."